The phenomenon of crowding out is one of the key things for understanding the effects of public spending.
Kalabalıklaştırma fenomeni, kamu harcamalarını anlamada önemli bir kavramdır. Sonuçta etrafta sadece belirli bir miktarda yatırım sermayesi bulunmaktadır.
Ultimately, there's only a certain amount of investment around.
Hükümet bu parayı ister yatırım yapmak için, isterse cari harcamalar için kullansın.
To the extent that the government is using that money, either for investment or for current spending, it's not available to other people.
Bu paranın başkalarına verilmesi mümkün değildir.
So if the government sells lots and lots of bonds to private investors and uses the money it gets from selling bonds to fund its current spending, those private investors are not investing in other kinds of economic activity, which might well be more productive than investing in government debt, given that the government is productive.
Yani hükümet çok sayıda bono satarak ve sattığı bonolardan elde ettiği parayı cari harcamalarını finanse etmek için kullanarak bu özel yatırımcıların başka tür ekonomik faaliyetlere yatırım yapmalarını engellemiş olur. Oysa bu tür yatırımlar hükümet borçlarına yatırım yapmaktan daha verimli olabilir. Çünkü hükümet faaliyetleri verimli olmayabilir.
The question of whether government money is always productive than private is ultimately an empirical one.
Hükümetin harcamalarının her zaman özel harcamalardan daha az verimli olup olmadığı sorusu nihayetinde deneysel bir sorudur.
We can say that in principle we would expect this to be the case.
Prensip olarak bunun böyle olmasını bekleriz. Çünkü genel olarak kendi paranızı kendiniz için harcıyorsanız bunu çok dikkatli yaparsınız.
Because generally speaking, if you're spending your own money on yourself, you're going to do it very carefully.
Başkasının parasını kendiniz için harcıyorsanız yine de buna dikkat edersiniz.
If you're spending somebody else's money on yourself, you're also going to be reasonably careful about it.
Ancak başkasının parasını başkaları için harcıyorsanız, yani hükümetin yaptığı gibi bu parayı etkin veya verimli bir şekilde kullanmak için gerçek bir teşvikiniz yoktur.
However, if you're spending somebody else's money on somebody else, which is what is the case with government, then you have no real incentive to use that money effectively or efficiently. And there are many, many examples from history that bear this out.
Ve tarihte bu durumu destekleyen birçok örnek bulunmaktadır.
There is a case for saying that there are certain kinds of spending which are more efficient when carried out by government because of the economies of scale that government possesses.
Devletin sahip olduğu ölçek ekonomileri nedeniyle bazı harcama türlerinin devlet tarafından yapılmasının daha verimli olabileceğini savunmak mümkün. Ancak bu durum neredeyse her zaman, hatta bana göre daima, devletin daha az üretken olan kamu yönetimi yapısından ve kamu hizmetlerinin özel sektörün hizmet kalitesini artırmaya ve israfı azaltmaya iten kar-zarar baskılarına maruz kalmamasından kaynaklanan büyük verimsizlik maliyetleriyle gölgelenmektedir.
However, this is almost always outweighed, and I would argue in fact always outweighed, by the huge inefficiency costs that come with the less productive public management and the fact that public provision does not face the profit and loss incentives that lead private providers to constantly look to improve the quality of their service and cut out waste and unnecessary costs.